Bismillahirrahmanirrahim. iki bin yirmi iki kurbanlıklarımız. Bu tarafta tosunlarımız var. Bu tarafta düvelerimiz var.
Arkadaş, buzağlar. Ben biraz
Gel.
girmek istiyorum.
Tam yanımda dur, gel. Tosunların maşallahı var.
Evet arkadaşlar, maşallahları var.
Bayağı büyükler.
İnşallah benimle çok kötü bir şeyler yapmazlar. Çok korkuyorum. Ama şu buzağları sevmek istiyorum.
Düvelerimiz de çok güzel.
Amca ben burada buzağları şeyleri seviyorum, küçükleri.
Gel tamam, yanıma gel.
Niye? Tamam. Hani korkuyorum.
Ortadan gel, zincirler yetişmez, gel.
Ama çok büyük.
Hüseyin bak, uzakta kaldın, gel. Çabuk ortadan gel, tam ortadan çabuk.
Ya ben amca ayağını çıkartıyor ya.
Gel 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 gel. Ya çıkmaz bu tarafa, gel.
E nasıl çıktı ya?
Gel gel gel.
E sen gelme tamam o zaman. Ya şundan çok korkuyorum ya.
Bu da bizim tosun.
<laughs> Arkadaşlar şu büyük olan şu kahverengiden çok korkuyorum ya.
Gel.
Yoksa ben... Arkadaşlar geçen sene böyle değildim. He?
Bayağı iyi yani mallar.
Arkadaşlar bu sefer hayvanların boynu boynu çok uzun.
Kurbana hazırlar. Daha da bunlar
Maşallahları var da küçük.
büyürler.
Yani. Arkadaşlar bunlardan çekme yerseniz çok kötü şeyler olur. Baksana. Amca onlar da benden korkuyor. Değil mi? Ne yapıyor, ne yapıyor?
Koklamaya çalışıyorlar. Hayvanlar koklayarak birbirleriyle anlaşır.
Harbiden mi?
Evet.
Kokusunu tanıyor.
Yavrularını falan kokusuyla tanır.
Hı.
İçeriye yabancı girdi ya. Hemen ses verdi.
Hı hı. Arkadaşlar işte böyle.
Bu da bizim ağa.